Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Nuranoğlu. Bugün sizlerle birlikte pazar günü klasiğim olan cilt bakım rutinimi gerçekleştireceğim. Evet, bugün günlerden pazar ve benim cilt bakım günüm. Bütün haftanın yorgunluğunu, stresini kendimle ilgilenerek, cildimle ilgilenerek geçiriyorum ve haftaya zımba gibi başlıyorum. Öncelikle işe nasıl başlıyorduk? Tabii ki de cildimizi temizleyerek. Benim önceki videolarımda da bahsettiğim gibi cilt temizleme cihazım ve cilt temizleme jelim var. Evet, cildimi ıslattım, geldim. Jelimden bugün 2 pompa sıkmak istiyorum. Böyle bol bol köpürsün. Evet, cildimi yıkadım. Gördüğünüz gibi güzelce de köpürdü. Şimdi hemen su ile temizleyip geri geleceğim. Evet, cildimi yıkadım. Şöyle güzelce kurulayalım. Cildimizi temizledik. İlk aşamamız tamam. İkinci aşamamız siyah noktalar için burun bandı uygulayacağım. O videomun altına bayağı bir yorum yapılmış. Hani bir daha gösterir misin? Ya da şunu anlatır mısın? İşte tam çıkartmıyor, çok kırılarak çıkarttım tarzı yorumlar yapılmış videonun altına. O yüzden bugün bir kez daha göstermek istiyorum. Şimdi videonun püf noktası burnunuzu, yani bu işin püf noktası burnunuzu oldukça iyi ıslatmalısınız. Ve mesela bir kişi şöyle yazmış, kırılarak çıkarttım. Şu şekilde ben uygulayayım bir dakika. Evet. İyice o suyu emene kadar bastırıyorsunuz. Ve bunun aslında bir püf noktası da, hani belki o gün söylememiş de olabilirim. Çok böyle aşırı aşırı da kurumadan çıkartmanız lazım. Zaten bekleme sürenizin 10 ila 15 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Hani 10-15 dakikada mutlaka artık hani o siyah noktalara nüfuz etmiş olur bu bant ve o süre içerisinde de çekmiş olmanız lazım. Böyle hafif koli bandı çekiyormuş gibi bir izlenim yaratıyor ve gerçekten çekerken burnunuzun üstündeki bayağı her şeyi çekiyor yani. Çok bayağı temizlendiğini hissediyorsunuz. Eğer çekmiyorsa ya fazla tutmuşsunuzdur, ya erken çıkartmışsınızdır, ya hani kurumamıştır. Bu tarz sorunlar olabilir. Çünkü ben bu burun bandında gerçekten hani öyle belirtilen sorunları yaşamadım. Tamam, burun bandımı uyguladım. Bu kuruyana kadar ben kil maskemi de hazırlamak istiyorum. Çünkü bunu uyguladıktan sonra cildime kil maskesi uygulayacağım ve gözeneklerimi temizlemem gerekiyor. Zaten az önce cilt temizleme cihazımla cildimi temizlemiştim. Gözeneklerimi de açtığımı düşünüyorum o masaj sayesinde. Beyaz kille de hem cilt tonumu açacağım, hem gözeneklerimi temizleyeceğim, hem de cildimi yağ ve kirden arındırmış olacağım. İçerisine Ben önceki videolarımda da bahsettiğim gibi gül suyundan ilave ediyorum. Bunu genelde buzdolabında sakladığım için gül suyunu yazın böyle yüzüme sürmek çok hoş oluyor. Soğuk soğuk. Size de tavsiye ederim. Maskelerin de daha böyle güzel bir dokusu oluyor. Eğer tek kişilik yapacaksanız kil maskesini 1,5 çay kaşığı kil yeterli olacaktır tek kişi için. Hatta artıyor bile. Ben artınca anneme veriyorum maskelerimi genelde. 1,5 çay kaşığına 3 çay kaşığı da gül suyu. Ben önce bir ilave ediyorum. Bakıyorum kıvamı olmuyor. Daha sonra devam ediyorum eklemeye. Çünkü bir anda çok ekleyince su gibi oluyor. Bu sefer sürmesi problem oluyor. Kıvamı gayet iyi oldu. Dediğim gibi 1'e 2 oranında, yani mesela 1 kil eklediyseniz 2 gül suyu ekleyeceksiniz. Ben 1,5'a 3 olarak ekledim. Evet, kil maskemi de hazırladım. Ben burun bandımın kuruması için birazcık beklemem gerekiyor. Evet, burun bandımın kuruduğunu düşünüyorum. Şimdi güzelce çekeceğim. Evet. Gerçekten çekerken acıyor. Bir kere eğer acımıyorsa sıkıntı vardır ve çekerken zorlanmıyorsanız problem vardır. Zaten çekmeyecektir. Bekleme sürenizin 15 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Yani çok böyle aşırı aşırı kurumaması lazım ve çok hızlı çekmemeniz gerekiyor. Evet, yine başarılı bir burun bandı sonucu. Gerçekten ben seviyorum burun bantlarını. Hani şuraları bile bayağı iyi çekiyor. Beyaz kil maskesini ben gerçekten seviyorum. Hele ki şu an yaz aylarındayız. Cildimiz koyulaşmıştır. Hepimizin illaki koyulaşmıştır. Hem cilt lekelerine iyi geliyor, hem gözenekleri temizliyor, hem yağdan ve kirden arındırıyor. Hem de cilt tonunuzu birkaç ton açmanızı sağlıyor. Eğer haftada bir ya da haftada iki defa düzenli olarak uygularsanız gerçekten beyaz kil maskesinin cilt tonu açıcı etkisini de göreceksiniz. Ama ben bugün aslında birazcık daha hani hem yazdan dolayı birazcık lekelenmeler olabilir. Onun için uygulayacağım. Hem de gözeneklerimi temizlemek için uygulayacağım. Evet, kil maskemi de uyguladım. Şimdi böyle çok taş kesilmeyene kadar, yani yine bunu da bir 10-15 dakika kadar cildimde tutacağım. Yüzünüzde kil maskesini fazla tutmamanızı öneriyorum. Çünkü bu sefer cildinizdeki fazla nemi de alıp götürecektir. Yani yağı çekelim derken yararlı olan nemini de çekmek istemeyiz. Özellikle kuru ciltliyseniz zaten bir kere size kil maskesini önermiyorum. Bunun yerine başka daha böyle hassas içerikli, ne bileyim hani yulaf maskesi gibi şeyler uygulayabilirsiniz. Kil maskesini ben karma ve yağlı ciltlilerin uygulamasını öneriyorum.
Ve dediğim gibi çok uzun süre bekletmeyin. Hatta böyle çok kurumadan, çatlamadan yıkamanızı öneriyorum. Zaten 10-15 dakikada cildinizdeki o fazla kiri yağı çekmesi için yeterli bir süre. O yüzden dediğim gibi fazla bekletmeyin ki cildimiz kızarmasın, yararlı nemini de çekmesin. Ben bir 10-15 dakika kadar bekleyeceğim ve daha sonra geri geleceğim. Evet, böyle cildim hemen hemen bir 10 dakikadır falan bekliyor. Ben de hemen yukarıya çıktım ve buzdolabından iki güzel ürün aldım. Geldim. Kil maskesinden sonra onu uygulayacağım. Geçen hafta Migros'ta çok güzel bir indirim vardı. %50 indirim vardı. Ben de hemen birkaç kağıt maske aldım. Şu an elimde gördüğünüz kağıt maske Garnier'ın C vitaminli parlaklık verici kağıt yüz maskesi. İçerisinde C vitamini ve hyaluronik asit var. Bir şişe seruma denk olduğu söyleniyor. Eğer düzenli uyguluyorsanız bu tarz ürünleri faydasını görürsünüz. Ama eğer böyle ayda yılda bir aklınıza geldiğinde uyguluyorsanız bir defada mucizevi sonuçlar beklemeyin. Ben kağıt maskeleri genelde böyle alırım, dolabıma koyarım. Soğuk soğuk uygulamayı tercih ediyorum. Mesela şu anda yaz ayındayız zaten. Buzdolabından yeni çıkarttım. Yüzüme uygulayacağım. Ve kesinlikle buzdolabından çıkarttığım soğuk yeşim taşıyla uygulayacağım. Yüzüme sürdükten sonra dairesel hareketlerle o serumun iyice cildimin emmesini sağlayacağım. Şimdi cildim zaten kurudu. Bu sürede hem birazcık da konuştum. İyice 10-15 dakika falan olmuştur. Hemen cildimi yıkamaya gidiyorum. Ve daha sonra gelip bu benim minnoş C vitaminli kağıt maskemi uygulayacağız. Böyle beyaz kil maskesini yaptıktan sonra cildimdeki o nefes alışını hissedebiliyorum. Gerçekten o gözeneklerin içindeki fazla kiri ve yağı aynı mıknatıstaki etki gibi gerçekten kendine doğru çekiyor. Ve böyle havayı, oksijeni daha iyi hissediyor cildiniz. O yüzden karma ve yağlı ciltlere kesinlikle önerebilirim. Kuru ciltliler yapmasın, kızarır. Şimdi de son aşamaya geldik. Kağıt maske, yani cildimi nemlendireceğim, parlatacağım, canlandıracağım aşamaya geldik. Hemen maskemi açıyorum. Çok güzel kokuyor. Ben bu kağıt maskeleri gerçekten seviyorum. Evet, güzelce uyguladım. Çok gerçekten o bir şişe serumun şu an cildimde olduğunu hissedebiliyorum. Bayağı yoğun içerisi. Şöyle kalanını da kollarıma sürebilirim. Şimdi kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir şey herhangi bir serum, kağıt maske. Ne yaparsanız yapın bu yeşim taşıyla üzerinden, maske üzerinden ve masaj yaparak uygulamalısınız. Evet, gerçekten evet, şu an taşın soğukluğunu gayet iyi hissettim. Bu şekilde yukarıya doğru uyguluyorum.
Evet, içerisindeki C vitamini ve hyaluronik asit şu an gözeneklerim de açık olduğu için cildimde hafif bir yanmaya sebep olmaya başladı. Böyle küçük küçük bir yanma hissediyorum cildimde. O yüzden maskeyi çok fazla uzun süre tutmamanızı öneriyorum. Yanması aslında iyi bir şey değil. Hani yanması etki ediyor anlamına gelmez. Şu an gözeneklerim açık olduğu için nüfuz ediyorlar içeriye doğru ve orada küçük bir reaksiyon gerçekleştiriyorlar aslında. Belli bir noktaya kadar yanması iyi bir şey ama uzun sürelerde devam ederseniz maskeyi yüzünüzde tutmaya bu sefer ciltte kızarmalar, aşınmalar, çünkü C vitamini asidik bir şeydir ve cildimizde o aslında kimyasal peeling dediğimiz etkiyi yaratacağı için de hani şu an güneşli ortamlarda olduğumuz için kalıcı lekelenmelere sebep olabilir. O yüzden fazla uzun süre tutmamanızı öneriyorum. Yani maksimum 10-15 dakika yine yeterlidir. Yani benim bugün uyguladığım çoğu şeyi fark ettiyseniz 10-15 dakika uyguladım ve bıraktım. Daha uzun vadede şeyler cildinize aslında yarardan çok zarar sağlayacaktır. O yüzden uyguladığınız maskelerin, peelinglerin veya herhangi bir şeylerin 10-15 dakikadan fazla yüzünüzde kalmaması lazım. Nadiren hani kuruması vesaire tarzı şeyler için 30 dakika bekleyin dediğim uygulamalarım da var. Ama genel olarak 10-15, taş çatlası 20 dakika yeterlidir. Evet, şimdi 15 dakika kadar geçti süre. Ve cildimden şimdi çıkartacağım bunu. Böyle güzelce çıkarıyorum. Evet. Şu an böyle çıkarınca cildimde bir buz etkisi oldu. Çünkü bir anda böyle. Gördüğünüz gibi cildimde hafif bundan kalan serumun beyazlıkları var. Ben onu birazcık böyle masaj yapmaya devam edeceğim. Genelde insanlar bunu 1-2 defa falan kullanıyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Çünkü şu an benim bu yüzüme değdi. Havayla nüfuz etti. Ve üzerlerine küçük partiküller, bakteriler yapıştı. Eğer ben bunu bu şekilde katlayıp tekrar bunun içine koyup bir daha uygularsam diğer uygulamamda bu bakteriler o süre zarfında üreyecekler ve cildime tekrar uyguladığımda sivilce yapabilir. O yüzden bunlar tek kullanımlık maskeler. Bir defadan fazla kullanmayın. Bunu da küçük bir not olarak belirtmek istedim. Çünkü 2 defa 3 defa kullananları gördüm bunu. Yani çok faydalı bir şey değil. Şimdi güzelce elimle dairesel hareketlerle birazcık yedirmeye devam edeceğim. Cildinizde kalmasın dediğim gibi. Çünkü asidik bir maske sonuçta C vitamininden dolayı uzun sürede cildinizde aşınmalara sebep olabilir. Ve her şeyde olduğu gibi, ilaçta olduğu gibi, yiyecekte olduğu gibi yine bu maskelerin de fazlası zararlı. Doz çok önemli. Yani 15 dakika tutun diyorsa 15 dakika tutacağız ve daha sonra yıkamamız gerekiyor. Yani biz kafamıza göre ay ben bunu fazla tutayım, daha çok işe yarasın tarzı bir şey derseniz işte o zaman geçmiş olsun. Cildinize yarardan çok zarar dokunacaktır. Evet, güzelce ben bunu elimi koluma falan da uygulamıştım. Böyle bir nemlenme oldu gerçekten cildimde falan. Ben bunu şimdi hemen bir yıkayıp geleceğim.
Daha sonra son aşama olan cilt nemlendirmesine geçeceğim. Bu da aslında nemlendirmeyi sağladı ama yıkadığım için gene bir nevi o nemlendirme hissi gidecek. En son nemlendirme ve güneş kremiyle cilt bakımı rutinimi tamamlayacağım. Şu an cildimdeki değişimi siz de görmüş olacaksınız. Gerçekten ben çünkü daha çok bir parladığını, daha bir beyazladığını, canlandığını görebiliyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer mesela ben şimdi bunun üzerine dışarıya çıkmayı düşünüyorsam kesinlikle güneş koruyucu kullanmam lazım. Ama ben şimdi dışarıya çıkmayacağım. O yüzden Bepanthol'ün cilt nemlendirici serumundan kullanacağım. Ben bunu çok beğeniyorum. İçerisinde provitamin B5, A, C, E vitaminleri bulunuyor. Dermatolojik olarak da kanıtlanmış, parfümü, paraben içermeyen gayet hassas ciltler için uygun muhteşem bir nemlendirici. Şu şekilde şu kadar alıyorum sadece cildim için. Gerçekten bu kadar bile cilt nemlendirmesi için yeterli. Ki şöyle bir not düşmek istiyorum bir de. Yazın cilt nemlendirilir mi? Zaten cildimiz yağlanıyor tarzı şeyler duyuyorum bazı insanlardan. Yağlı cilt demek nemli cilt demek değildir. Nemli cilt demek cildinizde suyun olduğu, daha dolgun anlamına gelen bir şeydir o nemlilik. Yağlı ciltler de nemsiz olabilir. O yüzden böyle yazın ağır olmayacak, cildinizi gayet iyi nemlendirecek bir nemlendirici bu Bepanthol'ün cilt bakım serumu. Diğer hani normal kremlerinden veya merhemlerinden daha iyi. Hem de zaten bu yüz için tasarlanmış. Sadece yüz için kullanabileceğiniz bir ürün. Ciltte çok çabuk emiliyor ve gerçekten muhteşem bir sonuç veriyor. Cildinizdeki o parlaklığı falan hissedebiliyorsunuz. Son olarak da birazcık renk katmak istedim. Dudaklarımızı da nemlendirmemiz gerekiyor. Evet, benim bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Pazar günkü bu cilt bakım rutinim beni çok böyle enerji dolu yapıyor ve haftaya süper başlamamı sağlıyor. Yarın da eczanede nöbet varken benim buna kesinlikle ihtiyacım vardı. Umarım uyguladığınızda siz de çok memnun kalırsınız. Bu şekilde bir rutin olmasa da kendinize mutlaka haftada bir gün cilt bakım rutini ayarlamalısınız ve uygulamalısınız. Emin olun daha iyi hissedeceksiniz ve cildiniz daha güzel görünecek. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.